Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Pokemon Heart Gold Version tam çözüm bölüm 11'e hoş geldiniz. Ben Emre. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Geçen bölümde Ecruteak şehrine gelmiştik ve burada yanan kulede 3 tane efsanevi köpeği görmüştük. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor. Açıkçası ben bu bölümde Ecruteak şehri salon lideriyle karşılaşmayı düşünüyorum. Onunla karşılaşmadan önce biraz alışveriş yapacağım. Tamam, bakalım neleriniz var. Bunların hiçbiri bana lazım değil. Ah, emeklik. İşte benim aradığım item bu. 1, 2, 3, 4. Aldım. Tamam, onun dışında tabii ki rakip ipel lazım olacaktır. Ama 7 tane bana yeter de artar. Başka neyiniz var? Pot falan var mı? Süper pot. 5 tane. O da yetecektir. Tamam, şimdilik benim alacaklarım bu kadar. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Tamam, neredeymiş Pokemon salonu? 2 dakikada Pokemon salonunu bulup oraya bir bakalım. Evet. Ecruteak şehri Pokemon salon lideri Morty. Morty, ben ve Enk geliyoruz. Hazırlan. Tamam, burada bir sürü teyze var. Bunlarla savaşmak zorunda kalacağız. Morty hayalet tipi Pokemon'lar kullanıyor. O zaman bu salondaki herkes hayalet tipi Pokemon'u kullanacak demek bu da. Bu teyzenin de hayalet tipi Pokemon'ları var. Bakalım hangi Pokemon'ları kullanacak. Gastly, tamam. Benim hayalet tipi Pokemon'lara karşı elimde çok ama çok güzel bir skill var. Engin skill'i. Bite. Bite skill'i ile ben bütün salonu temizleyeceğimi düşünüyorum. Eng, umarım beni haksız çıkarmazsın. Tamam. Eng de zaten çok yakın bir zamanda evrim geçirdi ve bir Golbat'a dönüştü. Golbat olduğundan beri Eng çok ama çok daha güçlü. Bizim işimizi çok kolaylaştıracak bu da. Yakın zamanda umarım Crobat da olur. Biliyorsunuz Golbat'ın Crobat'a dönüşmesi tamamen mutlulukla alakalı. Mutluluğumuz da en son baktığımda bayağı bir o seviyeden uzaktaydı. Umarım yakın zamanda onu yakalarız. Eng'i takıma kattığımdan beri onu yanımda taşıyorum. Hep onunla yürüdüm. Onun dışında Su Tibel'i aldığımdan beri Eng onu taşıyor. Ve tabii ki birçok level aldı. Bunların hepsi onun mutluluğunu etkiliyor. Pot fazla kullanmadım üstünde. Pot, vitaminler bunlar Eng'in mutluluğunu arttırıyor. Ama onları da pek kullanamadım. Fırsat olmadı. Ya durup dururken de Pokemon'a pot basmak istemiyorum. O yüzden Eng'in mutluluğunu artık ne şekilde arttırabiliriz? Level arttırabiliriz. Levelle arttırmak çok daha kolay olacaktır. Bu salonda çok güzel XP geliyor. Artık Pokemon'lardan gelen XP'ler oldukça arttı. Pokemon'ların levellerin artışı hızlandı. Zaten takımımdaki Pokemon sayısı da çoğaldı. Ya 4 takımın takımda kalacak 4 Pokemon'um hazır şu anda. 4 Pokemon'da oldukça XP lazım. 4 Pokemon'u geliştirmek için. O yüzden de rakiplerden fazla XP almam gerekiyor. 768 Pokemon neresi aldık? Harika. Biraz da annemize gitti. Ah! Eğitici yendim. Işıkları söndürdü. Hiç adil değil. Evet, bir sonraki maçımız başlıyor.
Bakalım sen hangi tip Pokemon'lar kullanıyorsun? Tabii ki hayat tipi Pokemon'lar kullanıyorsun. Ama hangi Pokemon'ları? Haunter. Tamam, harika. Biraz önce tam 5 tane 16 level Gastly görmüştük. Bir Haunter görmek gerçekten iyi geldi. Hayalet görelim ama biraz farklı değişik hayaletler görelim. Evet, 20 level bir Haunter'a da tek atabiliyoruz. Harikasın Enk. 540 XP hiç fena değil. Birkaç Haunter daha yendikten sonra <laughs> Enk level atlayacaktır. Evet, bir Haunter daha. Bu da bir 20 level. Tamam, Enk için kolay lokma. Gerçekten lokma yani bite demek, bite Türkçe ısırmak demek. Engin şu an yaptığı şey ısırmak. Onları bir lokmada yiyor. 540 XP hiç fena değil. Enk neredeyse 25 level olacak ve 960 Pokemon arası kazandık. Tamam, herhalde buradan geçmem gerekiyor. Tık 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 tık. Ah, nereden gideceğim? Tamam, ışıktan yolu gördüm. Harika. Normalde içeri girdiğinizde böyle bir hedef tahtası çıkmaz. Ve benim oyunumda bir sıkıntı var. Karanlık yerlere girdiğim zaman öyle bir hedef tahtası çıkıyor. Bu da benim önümü gerçekten ama gerçekten çok kapatıyor. İşte korsan oyun. Yapacak bir şey yok. Sucker Punch geliyor. Enk dayan. Haunter bizden çok daha hızlıymış. İlk saldırıyı o yaptı. Tamam. Bite'la onun canını oldukça azalttım. Sadece bir kere daha vurmam yeter. Onu bitirmek için. Hadi Enk, bunu yendikten sonra tam 25 olacaksın. Mutluluğun da iyice arttı, bundan eminim. Acaba ne zaman Crobat olacaksın? Benim planım onu 30 level yapmadan Crobat'a dönüştürmekti. Ama başarabilecek miyiz? Pek emin değilim. Ne kadar erken Crobat olursa o kadar iyi bizim için. Çünkü Pokemon geliştiği zaman stat artışı hızlanıyor. Tamam. Yanlış yere bastım. O yüzden beni başa ışınladı. Tamam. Doğru yer burası. Ve bir eğitici. Harika. Ah, yolumu da gördüm. Harikasın teyze. Müthiş aydınlattın içerisini. Evet. Bakalım bu eğiticide hangi Pokemon'lar var. Bir Gastly ile başladı ve tam 18 level. Tamam, Enk için çok sıkıntı olmayacaktır. Isırmaya devam Enk. Isır, kopar hepsini. Ah, Gastly de ben çok severim. Çok tatlı değil mi? Şu tipe bakın. İki tane dişi var, iki tane gözü var. Ve bir tane kafası var. Başka hiçbir şey yok. Neyse, bir sonraki Pokemon Haunter. Aa, Haunter'ın dilini niye göstermiyorlar? Haunter'ın kocaman bir dili vardı. Dışarı sarkıtıyordu. Onu görsek çok daha güzel olur. Evet, dil görmeyi sevdiğimden değil. Ne bileyim, güzel olurdu. Evet, Haunter'da böylece yenmiş olduk. Kendi kendini bitirdin Haunter. 540 XP hiç fena değil. Aa, tabii ki o laneti bana da bulaştırdı. Evet, bir sonraki Pokemon Gastly'miş. Gastly'yi yenmek çok büyük sıkıntı olmasa gerek. Tamam. Hadi tek atacağız ona diye umuyorum. Hadi, hadi Enk yapabilirsin. Ve Gastly böylece oyundan düşer. Ve Enk kazanır. Şampiyon Enk. 406 XP hiç fena değil. Böylece Medium Mart'ı yendik. 960 Pokemon arası aldık.
Tamam, ışıkları söndürdü. Doğru yer burasıydı herhalde. Tık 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 tık. Tamam, boşluğa basınca sizi geri yolluyor. Yani buradan düşüyorsunuz aslında, olan bu. Beni de geri yolladı. Ama her geri yolladığında yol bulması çok daha kolay oluyor. Çünkü teyzelerin ışıkları yanmış oluyor. Evet. Tı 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 tı. Evet, karşında salon lideri Morty. Tamam, onunla savaşmadan önce bir hazırlık yapsak mı? Bence bir pot basmamız yeterli olacaktır. Potlarımız nerede? Tamam, buradaymış. Bir tane süper pot. Al bakalım. Afiyet olsun. Sana hatta bir tane HP up vereyim mi? Mutluluğun artsın. Al bakalım. 80 HP. Harika. 1 HP arttı. Müthiş. Tamam Morty. Buraya gelmen iyi oldu. Tamam. Teşekkür ediyorum Morty. Ben de seni çok ama çok özledim. Burnt Tower'da yanmış kulede gördüğümüz Pokemon'ları hatırlıyor musun? Bence de bir harikalardı. Emre Morty'ye karşı. Tamam. Sonunda salon lideriyle yüz yüze gelebildik. Ah, buraya geleceğim diye ne boşluklara düştüm Morty, bir bilsen. Sırf seninle savaşmak için. Evet, sadece sırf seninle savaşmak için değil. Senin cebinde bir tane rozet var. Ben açıkçası onu almaya geldim. Almadan da buradan gitmeyeceğim. Tamam, 21 level bir Gastly. Ona tek atacağımızı zaten biliyorduk. Verdiği XP ile de Enk 26 level çok daha güçlü bir Pokemon olacak. Morty'nin işi çok ama çok zor. Stat artışı fena değil ama yeterince iyi de değil. Haunter geliyor. Tamam, gönder gelsin. Haunter yenmekte ne var? Bence başarabiliriz. 21 level bir Haunter, ona tek atabileceğimizi sanmıyorum. Bu arada Bite skill'i bayağı azalmış. Bitmek üzere sanki. Curse'u kullandı. Ah, bu hiç iyi değil. Tamam, umarım canımızı çok götürmez. Tamam, lanet geliyor. Fena değil. Ve Ginger. Harika. Acaba son Pokemon ne? Bu Ginger'sa diğeri nedir? 25 level bir Ginger. Yenmesi ne kadar zor olabilir ki? Mian'ı kullandı. Pokemon'umun kaçmasını istemiyor herhalde. Tamam, benim de öyle bir niyetim yoktu. Seni Enk'le yeneceğim. Evet. Bir bite geldi. Gücünün yarısını bile götürmedi. Aa, bu çok az. Ve Curse çalışmaya devam ediyor. Benim kaçmamı istememesinin nedeni de buydu zaten. Tamam. Shadow Ball. Hayır. Dayan. Dayan. Enk. İki canım kaldı. Bite'ı kullandım. Curse. Curse benim canımı götürecektir. Aa, bir de Berry varmış. Harika. Onun Berry mi, Sitrus Berry mi? Sitrus Berry. Hayır. Enk. Kusura bakma. Kusura bakma Enk. Üzgünüm. Sen elinden geleni yaptın. Bence harika iş başardın. Sıra kimde o zaman? Zuko. Zuko, bunu yapmak sana düştü. Ember'la bence onun işini bitirebiliriz. Sucker Punch geliyor. Hiç sıkıntı değil.
Ay öldüremedik. İnanmıyorum. Morty Hyperpod kullandı. Ginger'ın gücünü tamamen doldurdu. Bu çok ama çok kötü oldu. Tamam. Flame Wheel. Bu çok daha güçlü. Bakalım Ginger bunu kaldırabilecek mi? Ginger, Hitler bıyığı mı yaptın sen? Bana öyle geldi. Neden orada bir karartı var? Hitler bıyığına benziyor. Her neyse. Yakışmış ama. Öyle söyleyeyim. <laughs> Saçları da dikmişsin. Değişik bir kombinasyon olmuş. Aa, Ginger'ı yaktık. Tamam. Ginger'ın pek şansı kalmadı. Aa, bir tane daha pot kullanmayacak mısın? Peki sen bilirsin Morty. Benden günah gitti. Aa, kahve yaptım. Harika oldu. Evet. Böylece Ginger'ı yendik. 1017 XP. Wow. Zuko. Bu aldığımız en fazla XP'di. Tamam, bir sonraki Hunter mı? Hunter çantada keklik. Bu arada benim hep Zuko mu hep Engim ölüyor ya. Eng Fainted'dan bir türlü kurtulamadı. Umarım bundan sonra ölmez Eng. Tamam. Flame Wheel'la Hunter'ın işini bitiremedik. Hayır, dibinde kaldı. Tamam. Mean Look kullandı. Demek ki Zuko'nun da kaçmasını istemiyor. Ama Zuko'nun kaçmaya ihtiyacı yok. Zuko hiçbir zaman kaçmaz. Ember. Hayır, bir Hyperpod daha geldi. İnanmıyorum. Tamam. İki Ember'la yenebilir miyiz acaba? Hayır. Bir tane Flame Wheel kullanmak zorundayım. Tamam. Bu sefer maçın bittiğini düşünüyorum Morty. Lütfen artık beni oyalama. Daha bir sürü işim var. Daha bir sürü Pokemon yakalayacağız. Bir sürü görev yapacağız. Bir sürü rozet toplayacağız. Bir sürü şampiyonu yeneceğiz. Bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü. Her şey bir sürü. Bir sürü şampiyon yenecek miyiz? Yok. 2160 Pokemon arası aldık. Öyle bir şey yok. Evet. Yanlış söyledim.
Bence bizim potansiyellerimiz farklı değil. Ama sen görünüyorsun ki bundan daha fazlasına sahipsin. Tamam, rozet senin.
Evet. Böylece Fog Badge'i aldık. Fog Badge. Fog. Fog, Fog. Fog Badge. Fog Badge sis rozeti demek. Pokemon'larımız 50 levele kadar bize itaat edecekmiş. Takasla gelenler de dahil. Aynı zamanda Surf tekniğini kullanabiliyorum artık. Ve bize TM30 verdi. TM30 da nedir? Acaba nedir? Shadow Ball. Woo, harika bir skill. Ben bu Shadow Ball'u çok seviyorum. Hayalet tipi bir saldırı. 80 power'ı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Her neyse, bizim çok ama çok işimize yarayacak. Buradan bir yerden aşağı atlayamıyor muyum? Tamam. Böylece başa ışınlandım ve buradan çıkıyorum. Evet arkadaşlar, böylece bölümün sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki Pokemon videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi Pokemon'lar.